Ankara Büyükşehir Belediyesi Metropol İmar, İnşaat, Taahhüt, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak Ankara ili sınırları içerisinde bulunan 6 adet taşınmazın ihalesi kapsamında. Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B2 blok 1. kat No 2 bulunan daire 5.952.500.500 Türk Lirası muammel bedel üzerinden. Aynı ada parselde bulunan İncek Prestij B2 blok 2. kat No 3'te bulunan daire 5.795.000 muammel bedel üzerinden. Aynı ada parsel üzerinde bulunan İncek Prestij B2 blok 2. kat No 4'te bulunan daire 5.795.000 muammel bedel üzerinden. Aynı ada parselde bulunan İncek Prestij B4 blok 3. kat No 5'te bulunan daire 5.795.000 muammel bedel üzerinden. Yine aynı ada parsel üzerinde bulunan İncek Prestij B4 blok 3. kat No 6'da bulunan daire 5.795.000 Türk Lirası muammel bedel üzerinden. Ankara ili Gölbaşı ilçesi İmar Mahallesi 26 ada ada parselde bulunan Tuluntaş İmar Mahallesi'nde bulunan villada 13.075.000 muammel bedel üzerinden açık ihale, kapalı teklif ve akabininde açık arttırma usulüyle satışı yapılmaktadır. Taşınmazların satışlarına ilişkin ihale duyuruları yüksek tirajlı ulusal gazetelerde, Metropol İmar AŞ kurumsal web sitesinde ve Ankara Büyükşehir Belediyesi sosyal medya organlarında yayınlanmıştır. Taşınmazların satışına ilişkin bir adet istekli ihale dokümanı satın almış olup ihale saatine kadar bir adet isteklinin katılımı sağlanmıştır. Birinci ihalemiz Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B2 blok 1. kat 2 nolu daire için teklif var mı?
Vardır.
Teklif zarfı uygun mu kontrol edelim. Zarfı açabiliriz.
Zarf alabilir miyim? İstekli Ayla Yavuz. Kimlik bilgilerini beyan eden belge, imza beyannamesi, nüfus kayıt örneği, kimlik fotokopisi, teknik şartnamenin alındığına dair banka dekontu, teminatın nakit yatırıldığına dair banka dekontu, teminatın kontrolü yapılacaktır. Yerin görüldüğüne dair ilgili belge, teklif zarfının açılması, teklif zarfını kontrol edelim arkadaşlar.
Kontrolünü yapalım. İstekli Ayla Yavuz'un teklifi 5.953.509 lira 99 kuruş. 5.953 lira 5.953.509 lira 99 kuruş. Teminatımız yeterli. Ayla Yavuz, sizden kimliğinizi rica edebilir miyiz? Teşekkürler. Kimliğin kontrolünü yapalım arkadaşlar. Ayla Hanım, 5.953.509 lira 99 kuruşun üzerinde olmak kaydıyla minimum 10.000 lira olmak şartıyla bir artış bekliyoruz sizden. Rakamınızı talep ediyoruz lütfen. 10.000 lira mı arttırıyoruz?
Son mudur rakamınız? Tamamdır. Kayıtlara geçiriyorum o zaman. 5.963.509 lira 99 kuruş. 5.963.509 lira 99 kuruş olarak kayıtlarımıza geçiyor. Tutanak altına alınacaktır. Kimliğinizi alabilirsiniz. Teşekkürler.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun beyefendi.
Kuzey'in ölümüyle falan.
Onları son ihaleden sonra. İkinci ihalemiz Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B2 blok 2. kat No 3 için teklifimiz var mı?
Teklifimiz yok.
Üçüncü ihalemiz Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B2 blok 2. kat No 4 için teklifimiz var mı?
Teklifimiz yok.
Dördüncü ihalemiz Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B4 blok 3. kat No 5 için teklifimiz var mı?
Teklifimiz yok.
Ankara ili Çankaya ilçesi Alacaatlı Mahallesi 63.951 ada bir parselde bulunan İncek Prestij B4 blok 3. kat No 6 için teklifimiz var mı?
Teklifimiz yok.
Ankara ili Gölbaşı ilçesi İmar Mahallesi 26 ada 6 parselde bulunan Tuluntaş İmar Mahallesi villada bulunan villa için teklifimiz var mı?
Teklifimiz yok.
Bir adet isteklinin bulunduğu ihalemiz için komisyon kararını daha sonradan tarafınıza iletecek olup diğer ihalelerimiz için de ikinci bir ihale tarihi tarafınıza daha sonradan belirlenecektir. Katılmanız için teşekkürler.